Merhabalar, nasılsınız? Az evvel bahsettiklerimizin haricinde büyü bozma, büyü yapma, arınma, bir sürü şeylerden bahsettik. Bu sefer büyü yapmadan bahsedeceğiz. Büyü yapma, bir insana büyü yapmak için o insanı ya çok sevmelisiniz, deli divane olmalısınız ya da eşiniz elinizden gidiyordur, sevgiliniz elinizden gitmiştir, size yapılan haksızlıklar vardır, o haksız, haksızlıkları asla kabullenemezsiniz. Bu kabullenemediğiniz haksızlıkları haklı olarak biz bize geldiğinizde normal karşılıyoruz. Yani neden büyü yapıyorsun falan diye böyle isyan etmiyoruz. Ama benim öyle bir huyum vardır ki bazen neden sana hiçbir şey yapmayan insana büyü yapıyorsun diyebilirim. Ama bazen bakımlarda ciddi anlamda çocuklarımızın buna ihtiyacı olduğunu görüyorum. Sizlerin, erkek çocuklarımızın, kızlarımızın bütün bunlarla ilgili olan alanda ciddi anlamda sorunların olduğunu görüyorum. Emek veriyorsunuz, hayatınızı bir kişiye beş sene vakfediyorsunuz, diğer alanda nişanlanıyorsunuz, tam, tam evlenmek üzereyken ayrılıyorsunuz. Tabii ki birileri size büyü, büyü yapmadan böyle bir durumda ayrılma şansınız olma, olması imkansız bir şey. Ama bir de yıldızların da rolü var ayrılmanıza. Mesela Plüton e, gezegeni, Mars'tır. Bu tarz olaylar geldiğinde başınıza yıkım kareleri falan, bütün bunlardan etkileniyor çocuklarımız. Ama büyü yapma olayı, tabii ki büyü yapma olayın türlü yolları var. Benim önerdiklerim birkaç e, tanesini izah edeyim size. Bağlamalar var. Şayet yakınınızdaysa bağlama yapılması şansı çok büyük. Ama uzaklaşmaz, uzaklaşmışsa ve uzaklaşma olayında artık döneceğine inanmıyorsanız kaşık veyahut da diğer büyüler yapılabiliyor.